Dünya üzerindeki konumları bilinmeyen X ve Y olarak isimlendirilen şehirlerde son otuz yılda aylara göre ortalama sıcaklık değişiminin grafiği yandaki gibi olmuştur. Buna göre şehirlerin dünya üzerindeki konumları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Grafiğe baktığımızda X'in sıcaklığı burada on ikinci ayda birinci ayda fazla, altı, yedi, sekizinci aylarda yani Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında azdır. Demek ki burası güney yarımküredir. Y'de ise tam tersi olmuş. Burada sıcaklık fazla, birinci ve on ikinci aylarda sıcaklık az. Burası da o halde kuzey yarımküredir. Bakalım, ikisi de kuzey yarımküre verilmiş, yanlıştır. İkisi güney yarımküre, yanlıştır. Y'ye güney yarımküre demiş, yanlıştır. Kuzey yarımküre olması gerekirdi. X'e de kuzey demiş, güney olması gerekirdi, yanlış. Burada X güney yarımkürede, Y kuzey yarımkürede, doğru. Buna göre cevap D seçeneğidir. Bir öğrenci hazırladığı D N A modeli üzerinde belli kısımları numaralandırarak yandaki gibi göstermiştir. Öğrenci D N A molekülünün kendisini eşleme sürecini modelinden yararlanarak göstermek istemektedir. Buna göre öğrencinin ihtiyaç duyacağı modellerle ilgili seçeneklerdeki ifadelerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. üç ve beş numaralı yapıların toplamı kadar bir numaralı yapıya ihtiyaç vardır. Yanlıştır. üç ile beşin toplamının iki katı kadar bu bir numara fosfattır. Fosfata ihtiyaç vardır. Hatalıdır. beş ve altı numaralı yapıların toplamı kadar üç ve dört numaralı yapılara ihtiyaç duyulur demiş. Yanlıştır. Burada bunlar adeninle timin olsa bunlar da guaninle sitozin olacaktır. Adeninle timinin toplam sayısı guaninle sitozin eşit olmak zorunda değildir. Yanlıştır. üç, dört, beş, altı numaralı yapıların toplamı kadar bunlar organik bazlardır. iki numaralı yapıya ihtiyaç vardır. Kaç tane organik baz varsa o kadar şeker olacaktır. iki numara şekerdir. Doğrudur. bir ve iki numaralı yapıların toplamı kadar dört ve altı numaralı yapılara ihtiyaç duyulur demiş. bir ve iki şeker ve fosfattır. Şeker ve fosfat kadar dört ve altı Bezelyeler üzerinde yapılacak bir çalışmada üç bezelye bitkisi aynı ortama bırakılacak, oluşturdukları tohumlarda çiçek rengi karakterinin kalıtımı gözlenecektir. Bezelyelerde mor çiçek rengi alelinin beyaz çiçek rengi aleline baskın olduğu bilinmektedir. Çalışmada tozlaşma önleyici cam fanus bezelye saksılarından herhangi birinin üzerine kapatılarak bu bezelyenin tozlaşma dışında tutulması da sağlanacaktır. Buna göre fanusun bezelye saksılarına kapatılma durumu ve ortaya çıkabilecek sonuçlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Bezelye bitkilerinin çiçeklerinin kendi kendilerine tozlaşmadığı, diğer saksıdaki bezelyelerin çiçekleriyle tozlaştığı varsayılacaktır. Buna göre fanus bir numaralı saksıya kapatılırsa, yani buraya kapatıldığında iki ve üç numaralı saksıdaki bezelyelerden elde edilen tohumların bazılarında baskın alel bulunabilir. Burası küçük a küçük a olmalı, burası da küçük a küçük a olmalı. Bunların sonucunda kesinlikle baskın alel çıkmayacaktır. Dolayısıyla yanlıştır. Burası hatalı. B seçeneği fanus iki numaralı saksıya kapatılırsa, burada bir ve üç numaralı saksıdaki bezelyelerden elde edilen tohumların tamamında çekinik alel bulunur demiş. Burası küçük a küçük a kesinlikle. Burası da küçük a küçük a. iki numarayı kapattık. Burası büyük A büyük A ya da büyük A küçük a olabilir, fark etmez. üç numaradan kesinlikle tüm tohumlarda çekinik alel bulunacaktır. Doğrudur. Fanus üç numaralı saksıya kapatılırsa bir ve iki numaralı saksıdaki bezelyelerden elde edilen tohumların tamamında baskın alel bulunabilir demiş. Eğer bir numara büyük A büyük A ise bir ve iki çaprazlandığında tamamı melez olacaktır. Tamamında da baskın alel bulunabilir. Doğrudur. Fanus hiçbir saksıya kapatılmazsa iki numaralı saksıdaki bezelyelerin tohumlarının tamamında çekinik alel bulunur demiş. Bakıyoruz burada tamamında çekinik alel bulunacaktır. Doğrudur. Buna göre cevap A seçeneği olur. Bakterilerde antibiyotik direncinin varlığını tespit edilebilmesi amacıyla aşağıdaki uygulama adımları ve sonuçları verilen çalışma yapılmıştır. Bakterilerde antibiyotik direnci kalıtsal yapıya bağlı olarak ortaya çıktığına göre çalışmada gözlenen durumlarla ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci aşama, besi ortamına alınan bir miktar bakterinin çoğalması sağlanmış. İkinci aşama, besi ortamında çoğaltılan bakterilere K antibiyotiği verilmiş. Üçüncü aşama, bakteri popülasyonunda azalma gözlenmiş. Ancak bir süre sonra kaptaki besi ortamında hayatta kalan bakteriler sayılarını artırmış. Demek ki bunların kalıtsal yapıları birbirinden farklıymış. Kalıtsal yapıları antibiyotiğe dayanıklı olanlar veya antibiyotik direnci olanlar hayatta kalmıştır. dört numara, bakterilere tekrar K antibiyotiği verilmiş. Bakteri sayısında azalma gözlenmemiş. Buna göre başlangıçta besi ortamına alınan bakteriler içerisinde kalıtsal çeşitlilik bulunmaktadır demiş. Doğrudur. Çünkü bazıları antibiyotiğe dirençli olmuş. İkincisi, deneyin ikinci aşamasında verilen K antibiyotiğinden etkilenmeyen bakteriler kalıtsal yapılarını sonraki nesillere aktarmışlardır. Yani onların çoğalması olduğuna göre demek ki kalıtsal yapıları Diğer bakterilere, sonraki nesilde oluşacak olan bakterilere aktarılmış diyebiliriz. Doğrudur. Son aşamada bakterilerin K antibiyotiğinden etkilenmemesi seçilim sürecinin sonucunda ortaya çıkan adaptasyonun varlığını kanıtlar. Yani antibiyotikli ortama uyum sağlamışlardır. Bu da adaptasyondur diyebiliriz. Doğrudur. Buna göre Bir öğrenci özdeş pet şişelerden birini hazırladığı tuzlu su, diğerini de musluk suyuyla dolduruyor. Ardından yanda gösterilen noktalardan açtığı özdeş deliklerden sıvıların fışkırma mesafelerini ölçüyor ve ölçüm sonuçlarını tablo haline getiriyor. Tuzlu suyun yoğunluğunun musluk suyunun yoğunluğundan fazla olduğu bilindiğine göre öğrencinin yaptığı etkinlikle ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye sorulmuş. Öğrenci K ve M deliklerinden fışkıran suların mesafelerinden yararlanarak yoğunluk arttıkça sıvı basıncının artacağı çıkarımını yapabilir demiş. Yanlıştır. Burada hem yoğunluklar farklı hem de derinlikler farklı olduğu için böyle bir sonuca ulaşamaz. B seçeneği, öğrenci L ve M deliklerinden fışkıran sıvıların mesafelerinden yararlanarak derinlik arttıkça sıvı basıncının artacağı çıkarımını yapabilir demiş. Bu da yine yanlıştır. Burada hem derinlikler farklı hem de yoğunluklar farklıdır. C seçeneği, öğrenci N ve L deliklerinden fışkıran sıvıların mesafelerinden yararlanarak yoğunluk arttıkça sıvı basıncının artacağı çıkarımını yapabilir. Bunların derinlikleri aynı, yoğunlukları farklı. Dolayısıyla bu sonuca, yani yoğunluk arttıkça sıvı basıncının artacağı sonucuna ulaşabilir diyebiliriz. Doğrudur. D seçeneği, öğrenci K ve N deliklerinden fışkıran sıvıların mesafesinden yararlanarak sıvı basıncının kabın şekline bağlı olup olmadığı konusunda çıkarım yapabilir demiş. Burada hem derinlik farklıdır hem yoğunluk farklıdır. Kapların şekli aynı. Dolayısıyla böyle bir çıkarım. Fen bilimleri öğretmeni aşağıda aşamaları verilen deneyi yaparak katıların basıncının bağlı olduğu faktörleri öğrencilerine göstermek istiyor. Sınıftaki bazı öğrencilerin tahminleri aşağıdaki gibi olduğuna göre hangisinin tahmini doğrudur diye sorulmuş. Aşamalara bakalım. Birinci aşama, ağırlığı on Newton olan bir dikdörtgenler prizmasının yatay zeminde oluşturduğu basıncı hesaplıyor ve öğrencilerinden bu değeri kaydetmelerini istiyor. İkinci aşama, daha sonra dikdörtgenler prizmasını şekilde gösterildiği gibi tam ortadan işaretlediği yerden kesiyor ve taralı parçayı atıyor. Üçüncü aşama, kalan parçanın aynı zeminde oluşturduğu basıncı hesaplıyor. Fen bilimleri öğretmeni son aşamada bulduğu basınç değerini öğrencileriyle paylaşmadan önce son durumdaki basınç hakkında öğrencilerin tahminde bulunmasını istiyor. Burada yüzeye dik olarak kesik yapıldığından dolayı ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda azalmış olacak. Bundan dolayı da basınç değişmez. Baştakiyle aynı olur. Aslı temas yüzey alanı ve ağırlık aynı oranda azaldığı için son durumdaki basınç baştaki ile aynı olur demiş. Bu doğrudur.
Prizmanın temas yüzey alanı azaldığı için son durumdaki basınç ilk durumdaki basınçtan daha fazla olur. Temas yüzey alanı azalmış fakat ağırlık da azaldığı için buna ulaşamayız. Mert, ağırlık azaldığı için son durumdaki basınç ilk durumdaki basınçtan daha az olur. Yüzey alanı da azalmış, eşit olacak basınçlar. Temas yüzey alanı yarıya indiği için son durumdaki basınç ilk durumdakinin iki katı olur demiş. Yanlıştır. Ağırlık da yarıya ineceğinden dolayı değişiklik olmaz. Bu durumda cevap A seçeneğidir.
Bilim insanları mısır bitkisinin atası olarak kabul edilen teosinte bitkisinin mısıra dönüşüm sürecini inceledi. Yapılan araştırmalar yaklaşık on bin yıl önce Meksika'da başlayan ve yüzlerce yıl süren evcilleştirme sürecinin sonunda yalnızca bir düzine çekirdek üretebilen bir bitki olan teosinte adlı yabani, verimsiz otsu bitkiden yüzlerce çekirdek üreten besleyici mısır bitkisinin elde edildiğini gösterdi. Bilim insanları Meksikalıların binlerce yıl önce yaptığını bu kez laboratuvar ortamında gen düzenleme teknikleri kullanarak çok daha kısa sürede yapmayı başardı. Buna göre metinde anlatılanlara göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İnsanoğlu binlerce yıldır biyoteknoloji uygulamalarından yararlanmaktadır. Doğrudur bu. Kimisi modern biyoteknoloji, kimisi de klasik biyoteknolojidir. B seçeneği, bilim insanları laboratuvar ortamında mısır bitkisine teosinteden gen aktarmışlardır demiş. Bu ifade yanlıştır. Burada gen düzenlemeden bahsedilmiş. Bilim insanları modern teknolojik yöntemler kullanarak teosinteden mısır elde etmişlerdir. Daha kısa sürede elde etmeyi başarmışlardır. Doğrudur. Meksikalıların mısırı evcilleştirmesinin uzun sürme nedeni istenmeyen özellikte mısırlar da elde etmeleri olabilir demiş. Klasik biyoteknolojide istenmeyen mısırlar veya istenmeyen özellikler de kalmış olabilir. Doğrudur. Buna göre cevap B seçeneğidir.
Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, bazlar ise kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirirler. Nötr maddeler turnusol kağıtlarında değişikliklere neden olmazlar. Asitlere metil oranj damlatıldığında kırmızı renk oluşumu gözlemlenirken, bazlara metil oranj damlatıldığında sarı renk oluşumu gözlemlenir. Günlük hayatta kullandığımız X ile gösterilen maddenin aşağıdaki gibi sulu çözeltisi hazırlanıyor. Hazırlanan sulu çözeltinin elektrik akımını ilettiği bilindiğine göre ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Bakalım, burada saf suya bir miktar X maddesi ekleniyor. Burada da X maddesi artı saf su çözeltisi olmuş. Sulu çözelti içerisine batırılan mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirebilir.
Eğer bu asitse kırmızıya çevirebilir, olabilir. Asitler de elektrik akımını iletebiliyor. Sulu çözeltiye metil oranj damlatılırsa çözeltinin renginin sarıya döndüğü gözlemlenebilir. Eğer bazik bir çözelti ise olacaktır. Bazlar da elektrik akımını iletir. Sulu çözelti içerisine batırılan kırmızı turnusol kağıdında renk değişimi olmayabilir demiş. Bu tuzlu su olabilir veya asidik bir özellik gösterir.
Yanda periyodik cetvelin ilk on sekiz elementinin yer aldığı kesit element sınıfları farklı renklerde olacak şekilde gösterilmiştir. Periyodik cetvelde elementler artan atom numaralarına göre periyot adı verilen yatay, grup adı verilen düşey sıralara dizilir. Buna göre verilen periyodik cetvel kesiti ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Birincisi, bir periyotta yer alan elementlerin tamamı aynı element sınıfına ait olabilir demiş. Birinci periyotta hepsi ametaldir, vardır bu. Helyum hem grubunun hem de periyodunun atom numarası en küçük elementidir demiş. Grup için doğrudur ama periyot için sağ taraftaki atom numarası daha büyük olacaktır. Dolayısıyla yanlıştır. Berilyum bulunduğu periyotta atom numarası en büyük olan metaldir demiş. Bakıyoruz, bulunduğu periyotta lityum ve berilyum var. Sağ tarafta olduğu için berilyum atom numarası en büyüktür. Doğrudur. Aynı periyotta bulunan elementlerin atom numaraları metal ve yarı metallerden büyüktür demiş. Ametallere baktığımızda burada ametaller sağ tarafta oluyor. Dolayısıyla metal ve yarı metallerden daha büyüktür. Doğrudur. Bu durumda cevap C seçeneğidir.
Tabloda öz ısıları verilen ilk sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan su ve zeytinyağı özdeş ısıtıcılarla eşit sürelerde ısıtılıyor. Isıtma işlemi sonunda su ve zeytinyağının son sıcaklığına ait sıcaklık zaman grafiği yandaki gibidir. Verilen bilgi tablo ve grafik doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Suyun öz ısısı büyük, zeytinyağınınki küçük, zeytinyağının sıcaklık değişimi fazla olmuş, suyunki az olmuş. Buna göre ilk sıcaklıkları aynı olan iki farklı maddeyi aynı sıcaklık değerine çıkartmak için öz ısısı küçük olana daha fazla ısı verilmelidir. Yanlıştır. Daha az ısı verilmelidir. Öz ısıları farklı olan maddelere özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısı verildiğinde öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklık değişimi daha az olur. Suyun öz ısısı daha büyüktür, sıcaklık değişimi daha az olmuş, doğrudur.
Öz ısıları aynı olan maddelere özdeş ısıtıcılarla farklı sürelerde ısı verildiğinde sıcaklık artışları aynı olur demiş. Buradan ulaşamıyoruz. Bu da yanlış. Öz ısıları farklı olan maddeler özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığında öz ısısı büyük olan madde daha fazla ısı almış olur demiş. Yanlıştır. Eşit süre ısıtılmış olmaları bunların eşit miktarda ısı aldığını gösterir.
Sıcak bir günde içerisine soğuk su konulan dış yüzeyi kuru bir bardağın bir süre sonra dış yüzeyi buğulanmıştır. Buna göre bardak yüzeyindeki ıslaklığın oluşmasına sebep olan hal değişimi ve günlük yaşamdaki örnekleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Burada havadaki su buharı ısı kaybetmiş ve bardağın dış yüzeyinde yoğuşmuştur. Bardak ve içerisindeki su ısı vererek havadaki su buharının yoğuşmasını sağlamıştır. Yanlıştır. Isı alarak olacaktır. Havadaki su buharı bardak yüzeyinden ısı alarak yüzeyde yoğuşarak sıvı hale geçmiştir. Yoğuşmada dışarı ısı verilir. Yanlıştır. Havadaki su buharının belli yüzeylerde ısı kaybederek, yani ısı vererek sıvı hale geçmesiyle oluşan çiğ olayında da aynı hal değişimi gerçekleşir. Doğrudur. Yoğuşma vardır. Havadaki su buharının geçirdiği hal değişimi açısından bu olaydakiyle aynı durum kırağı oluşumunda da yaşanır demiş. Yanlıştır. Kırağı oluşumunda gazdan direkt katı hale geçilir. Bu durumda cevap C seçeneğidir. Yanda kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkime öncesinde ve sonrasında kapta bulunan maddelerin kütlelerini gösteren tablo yer almaktadır. Buna göre tepkime ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Bakıyoruz burada K maddesinin başlangıçta kütlesi seksenmiş, sonra sıfır olmuş. M'ninki elli altıymış, on dört olmuş. O halde K maddesi ile M maddesi tepkimeye girmiştir. Bunun sonucunda L maddesi oluşmuştur diyebiliriz. Bu durumda K maddesinden seksen gram kullanılmış. M maddesine baktığımızda kırk iki gram kullanılmış. Çünkü on dört gram artmıştır. L maddesinden de yüz yirmi iki gram oluşmuştur. Artı burada M maddesinden on dört gram vardır diyebiliriz. Buna göre L maddesi K ve M'nin tepkimeye girmesi sonucunda oluşmuştur. Bu ifade doğrudur. Tepkimede bir miktar M maddesi artmıştır on dört gram ve tamamının tükenmesi için bir miktar daha K'ye ihtiyaç vardır. K'den biraz daha olmuş olsaydı M'nin tamamı tükenirdi. Doğrudur. Tepkime öncesi ve sonrasında kaptaki toplam madde kütlesinin aynı olması tepkimede kütlenin korunduğunu kanıtlar demiş. Bunların toplamıyla toplamları aynıdır. Doğrudur. Buna göre cevap D seçeneği olur.
Bir öğrenci basit makinelerin sağladığı avantajları belirlemek için aşağıdaki etkinlikleri yapmıştır. Buna göre öğrenci yaptığı etkinliklerden yararlanarak çıkarımlarından hangilerini yapabilir? Düzeneklerde sürtünme, makara ve kaldıraç çubuklarının ağırlığı ihmal edilmiştir. Bakalım, K cisminin ağırlığını elli Newton olarak ölçüyor ve cismi kaldırmak için yukarı yönde uygulan, kuvvet uygulanması gerektiğini görüyor. Hareketli makaraya astığı K cismini yukarı yönde yirmi beş Newton'luk kuvvetle dengede tutuyor. Demek ki kuvvet kazancı iki kat olacak. K cismini eşit bölmelendirilmiş kaldıraçla yukarıdaki gibi aşağı yönde on Newton'luk kuvvetle dengede tutuyor. elli Newton'du başlangıçta. Demek ki burada kuvvetten beş kat kazanç var. K cismini eşit bölmelendirilmiş kaldıraçla yukarıdaki gibi yukarı yönde yirmi beş Newton'luk kuvvetle dengede tutuyor. elliyi yirmi beşe böldüğümüzde burada da kuvvetten iki kat kazanç var diyebiliriz. Bakalım, farklı türde basit makineler kuvvet kazancı açısından aynı etkiye sahip olabilir. Bunların ikisinde var, doğrudur. Bir basit makine hem kuvvetten kazanç sağlarken hem de uygulanması gereken kuvvetin yönünü değiştirebilir demiş. Bu şu düzenekte görebiliyoruz onu. Doğrudur. Kaldıraçlar uygulanması gereken kuvvetin yönünü değiştirme konusunda farklı etkilere sahip olabilir. Burada değiştirme vardır ama burada kuvvetin yönü değiştirilmemiştir. Bu da yine doğru. Vida çeşitli yüzeylerin birbirine tutturulmasını sağlar. Vida başlığının bir tur döndürülmesi sonucunda vida yüzeyde vida adımı olarak ifade edilen mesafe kadar ilerler. Bir öğrenci ahşap bir yüzeye aşağıdaki tornavidayı kullanarak vida monte etmektedir. Buna göre öğrencinin vida montajı ile ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi yanlıştır diye soruluyor. Tornavida sapı uç kısmından geniş olduğu için öğrenci tornavida sayesinde kuvvetten kazanç sağlar demiş. Bu çıkrık modelidir. Burasının geniş olması, yani şu kısmın geniş olması, buranın dar olması kuvvetten kazanç sağlatır, doğrudur. Tornavida sapı uç kısmından geniş olduğu için öğrenci sapı bir tur döndürürse uç kısmı bir turdan fazla döner demiş. Yanlıştır. Bunlar birbiriyle aynı eksenli olduğundan dolayı tornavidanın sapı kaç tur dönerse ucu da o kadar tur dönecektir. Vida başlığının ucundan geniş olması sayesinde öğrenci vida ile kuvvetten kazanç sağlar. Buranın geniş, buranın dar olması kuvvetten kazanç sağlar, doğrudur. Öğrenci vidayı tahtaya tamamen monte edebilmek için tornavida sapını beş tur döndürmelidir. Bakıyoruz bir, iki, üç, dört, beş vida adımı vardır. Her tur döndürmede bir vida adımı kadar tahtaya saplanacaktır. Dolayısıyla beş turda tamamen tahtaya saplanır. Doğru. Buna göre cevap B seçeneğidir.
Bir öğrenci her biri özdeş bitki, saksılar, hava geçirmez şeffaf fanuslarla aşağıdaki düzenekleri kurmuş, bitkilerin su ve farelerin besin ihtiyacını fanusa hava giriş çıkışı olmadan karşılamıştır. Öğrenci üç ay sonra yaptığı ölçümler sonucunda içerisindeki bitkilerle birlikte saksıların kütleleri arasında bir büyüktür, iki büyüktür, üç büyüktür, dört ilişkisini ve dördüncü düzenekteki bitkinin kuruduğunu gözlemlemiştir. Buna göre öğrencinin deney sonuçlarından yararlanarak aşağıda yaptığı yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Fotosentez için uygun sıcaklık ve su yeterlidir demiş. Burada demek ki yeterli olmamış. Bundan dolayı da bu kurumuştur. Burası hatalıdır. Ortamdaki ışık rengi fotosentez hızını etkiler demiş. Bu ifade doğrudur. bir ile ikiyi karşılaştırdığımızda bu sonuca ulaşabiliriz. Ortamın sıcaklığı fotosentez hızını etkiler demiş. bir ile üçü karşılaştırdığımızda bu sonuca ulaşabiliriz. Farelerin solunumu bitkiyi olumlu yönde etkilemiştir demiş. Burada bir bölgede yaşayan birbirleri ile beslenme ilişkisi bulunan canlı gruplarının birey sayıları yandaki grafikte verilmiştir. Buna göre canlı grupları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bunları besin piramidine şu şekilde yerleştirebiliriz. dört canlımız var. Şöyle. Birey sayısı en fazla olan en altta olacak M, sonra K olacaktır, sonra L olacaktır, sonra da N olacaktır. Buna göre ekoloji piramidinde en üstte M bulunur demiş. Yanlıştır, en altta bulunur. N güneş ışığını doğrudan kullanılabilen canlı grubudur demiş. Yanlıştır, M kullanacaktır çünkü burası üreticidir. K canlısının azalması L'yi olumsuz etkiler demiş. Bakalım, K canlısı azalırsa L yiyecek bulamaz, azalacaktır. N de azalacaktır diyebiliriz. Doğrudur. L canlısındaki biyolojik birikim N'den fazladır demiş. Yanlıştır. En üsttekinde biyolojik birikim en fazla olacaktır. Bu
Atmosferde bulunan karbondioksit, metan, su buharı, nitroz oksit gibi bileşik şeklindeki gazlar yeryüzünden yansıyan güneş ışınlarının uzaya yayılmasını engelleyerek sera etkisini oluşturur. Bu etki dünyada yaşamın devamı açısından hayati öneme sahiptir. Yanda iki farklı durumda güneş ışınlarının yeryüzünden yansıması sonrasındaki durumları gösterilmiştir. Görsellerden K'de doğal sera etkisi yer alırken L'de insan faaliyetleri sonucunda oluşan durum yer almaktadır. Işığın birden fazla kez yansıması dünyaya bıraktığı enerjinin artmasına neden olduğuna göre L'deki durum ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Yani L'deki sera etkisi daha fazladır diyeceğiz. Artan sanayileşme ve fosil yakıtlarının kullanımının bir sonucu oluşmuş olabilir demiş. Doğrudur bu. Çünkü bunun sonucunda karbondioksit atmosfere verilecektir. Sera etkisinin kuvveti veya etkisi artacaktır, olabilir. Sonucunda dünyanın ortalama sıcaklık değerinde bir artış yaşanır. Daha fazla enerji bırakıyor diyor. Bu da sıcaklık artışına sebep olur. Doğrudur. Sonucunda dünya üzerinde yağış düzensizlikleri ve buna bağlı olarak heyelan, sel, kasırga gibi doğal afetlerde artışlar yaşanabilir demiş. Sera etkisi sonucunda ve küresel ısınma sonucunda bunlar yaşanabilir. Doğrudur. Buna göre cevap D seçeneğidir. Artan dünya nüfusunun ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için üretim süreçlerinde doğal kaynak kullanımının gelecek nesillerin doğal kaynak kullanımı haklarının elinden alınmadan sağlanabilmesi sürdürülebilir kalkınma olarak tanımlanır. Sürdürülebilir kalkınmanın sağlanabilmesi için hepimizin yapabileceği basit uygulamalar vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu uygulamalardan biri değildir? Elektrik üretiminde termik santrallerden yararlanmak demiş. Bu yanlıştır. Bireysel olarak alınabilecek tedbirlerden değildir. Bu kurumsal olarak veya devlet olarak alınması gereken tedbirdir. Ulaşımda toplu taşıma araçlarını kullanmak herkes yapabilir. Doğrudur. Kullanılmayan elektrikli araçların fişlerini prizden çıkarmak bireysel olarak yapılabilir. Doğrudur. Boşa akmakta olan muslukları kapatmak yine bireysel olarak yapılabilir. Doğrudur. Buna göre cevap A seçeneğidir.
Bir öğrenci yaptığı bir etkinlikte yalıtkan zemin üzerinde ortasında yalıtkan milin etrafında dönebilen K ve L küreleriyle yandaki düzenekleri kurmuştur. K ve L kürelerinin ortalarından geçen miller özdeş yaylarla duvara monte edilmişken yün kumaşa sürtülerek yüklenmiş ebonit M cisminin kürelere yaklaştırılmasıyla küreler bir konumlarından iki konumlarına doğru hareket etmiştir. Buna göre K, L ve M cisimlerinin yük durumları seçeneklerden hangisi gibi olabilir diye sorulmuş. M cismi yün kumaşa sürülmüş ve ebonit çubuk. Ebonit çubuk yün kumaşa sürüldüğünde eksi yüklü olacaktır. Bakalım. Burada demek ki birden ikiye doğru gidiyorsa itmiştir. K de buradan eksi olması gerekir. M'ye bakıyoruz. Bunu çekmişse burası ya artı olacaktır ya da nötr olacaktır ki M cismi tarafından çekilebilsin. M'nin eksi olması gerekiyor ilk önce. Burası eksidir, doğrudur. Burası nötr olmaz. Burası eksi doğru. Burası artı yanlıştır.
Yani burası doğru. Buna göre bakalım. K'nin eksi olması gerekiyor. K burada şöyle üç, beş, beş tane eksi, üç tane artı doğrudur. L'nin artı ya da nötr olması gerekiyor. Artı, burası doğrudur. Diğerine bakıyoruz. C'ye bakıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane eksi, dört tane artı var. Nötr, nötr olmaması gerekiyor. Buranın eksi olması gerekiyor. Yanlıştır. Buna göre de cevabımız A seçeneği olur.
Yanda basit malzemeler kullanılarak hazırlanmış bir elektrik motorunun görseli verilmiştir. Görselde K ile gösterilen çubuk üzerinden akım geçer ve çubuk mıknatıs özelliği kazandığı için dönmeye başlar. Buna göre elektrik motorları ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur diye sorulmuştur. Elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüştürülmesini sağlar. Doğru. Elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşmüştür. Mikser, vantilatör ve saç kurutma makinesinin yapısında bulunabilir demiş. Onlar elektrik motorlarıyla çalışırlar. Doğrudur. Gerçekleştirdiği enerji dönüşümünün aynısı hidroelektrik santrallerde de meydana gelir demiş. Yanlıştır. Orada hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşüyor. Elektrik motorunda ise elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşüyor. Bu durumda cevap B seçeneğidir.